Atatürk'e ve Atatürk'ün inkılaplarına neden aşırı dinciler karşı? Neden Kuvayi Milliye güçlerine o dönemin hacıları, hocalarının bir kısmı, yani dincilerin bir kısmı Kuvayi Milliye'ye karşı çıkmış ve Kuvayi Milliye'nin verdiği mücadeleye karşı çıkmıştır. Hatta bazıları e, şunu demiştir: Yunan ordusu halifenin ordusudur demiştir. Ve iş bugüne geldiği zaman e, bugün de neden e, bu belirli bir aşırı dinci, İslamcı kesim e, Atatürk'ten nefret eder? Ölesiye nefret eder hem de. Hatta şunu bile iddia ediyorlar. Aslında bir Kurtuluş Savaşı yaşanmadı. İşte bu Atatürk ve e, ordusu İzmir'e kadar güle oynaya gitti. Yunanlıları çiçeklerle uğurladılar. Bir denize dökme yok, çiçeklerle uğurladılar falan gibi böyle çok salak saçma e, iddialar var. E, bunu da yapanlar e, aşırı İslamcılar. Peki niye böyle bir şey yapıyorlar? Şimdi bir kere her şeyden önce şu tespiti çok iyi yapmamız lazım. Osmanlı Devleti e, yıkıldı. Biz de isterdik e, Osmanlı Devleti devam etsin, altı yüz sene devam etmiş ama Osmanlı Devleti aslında zaten on yedinci yüzyılda yıkıldı. Yani on yedinci yüzyıldan sonra bu son iki yüz senesinde bitmişti, okey'e dönüyordu. Yani son yüz elli iki yüz senesinde bitmişti, okey'e dönüyordu mevzuatı var. Fakat önemli olan şey Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra bu bölgede İngiliz, e, Fransız, İtalyan sömürgesinde ufak ufak devletler mi kurulacak? Yoksa e, tam bağımsız bir Türk devleti mi kurulacak? Mevzuat tamamen buydu. Şimdi Mustafa Kemal ve arkadaşları, e, hep Mustafa Kemal ve arkadaşları diyorum bütün videolarda ama işte tabii bunun içinde İsmet İnönü, Refet Bele, Kazım Karabekir gibi, e, Rauf Orbay, işte Ali Fuat Cebesoy, e, Halide Edip gibi birçok insanı e, say- saymak lazım ama Mustafa Kemal nezdinde hepsini saymış varsayın, e, varsayın siz. İşte bu ekip yoktan her şeyi var edip, e, para yok, silah yok, asker yok, e, tüfek yok, uçak yok, hiçbir şey yok. Fakat yoktan her şeyi var edip e, bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdular. Peki kurulan Türkiye Cumhuriyeti Müslüman değil mi? Yok, Müslüman bir devlet. Halkı Müslüman. Hiçbir zaman ezanlar susmamış bu ülkede. Ezanlar hep okunmuş. Namazlar hep kılınmış. Kimse kimsenin namaz kıldığı için tutup e, cezaevine atmamış, asmamış, şunu yapmamış, bunu yapmamış.
Fakat şu olmuş. İnsanlar din satarak artık para kazanamaz hale gelmiş. Yani, e, o din satıp ben imamım, ben hocayım, ben şuyum, ben buyum deyip insanları dolandıracak insan, e, kişilerin önü kesilmiş. Artık dini, gerçek dini tamam mı, insanların öğrenmesi sağlanmış. Tabii bu gelenek maalesef günümüze kadar gelmemiş. Bugün günümüzde sadece insanlara dini satarak, tamam mı, hem de saçma sapan şekilde satarak, Kur'an-ı Kerim'de olmayan şekilde satarak, e, insanlardan büyük paralar toplayan kişiler var. Tarikatlar var, cemaatler var. İşte hatta devletin birliğine kastedenler çıktı bunların içinden biliyorsunuz. Meclisi bombalayanlar çıktı. Devletin organlarına hala sızmaya çalışanlar var. Fakat o dönemde özellikle tekke ve zaviyelerin kapatılmasıyla, e, insanlar din satarak değil, üreterek para kazanabilecek bir ülke yaratılmak istenmiştir. Ki öyle de olmalıdır. Ha, mesela şeriat kanunları var. Şeriat kanunları kalkmış. Şeriat kanunlarının zaten İslam'la bir alakası şimdi bunun altına takır takır yazacaklar. Biliyorum sen şeriat kanunları nasıl İslam'la alakası yoktur falan dersin falan diye de yoktur ama yani. Kur'an-ı Kerim'de de alakası yoktur. Bir karar da verdim zaten artık böyle yorumlara da cevap da vermeyeceğim. Ne yazıyorlarsa yazsınlar. Şimdi ülkede şeriat istiyorlar. Ya şimdi bakın şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, bugün bir Müslüman ne istiyor da Türkiye'de yapamıyor? Bugünü geçtim ya, bundan elli sene önce de ne istiyordu da yapamıyordu? Yani namaz mı kılamıyordu? Oruç mu tutamıyordu? Zekat mı veremiyordu? Hacca mı gidemiyordu? Ne yapamıyordu yani? Ya kelime-i şehadet mi getiremiyordu? Yolda Bismillahirrahmanirrahim dediği zaman milletin kafasına dipçikle mi vuruyorlardı? Hayır tabii ki. Bunların tek istedikleri şey biz hacıyız, hocayız diyerek devletten yatarak yüklü miktarda paralar almak ve istedikleri gibi bunlar aşırı sapıkları da var bunların biliyorsunuz ve yoğun derecede var bunların içerisinde. üç tane, beş tane, on tane, on beş tane kadın alabilmek. Ve bu kadınlara da tabii bakacak paraya ihtiyaçları var. Yani bugünün parasıyla işte yirmi beş otuz bin lira paralardan bahsediyorum ki o dönemde bu paraları alıyorlar yani Osmanlı Devleti'nde. Peki bunlar ne yapabilir? Sınırları nedir? Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Sınırları yok. Neden yok? Ee, fikriyatlarına göre şöyle bir durum var zaten. Ee, dinin, şey, devletin şeriatla yönetilmesi gerekiyor. Eğer şeriatla yönetilmiyorsa o devlet zaten legal bir devlet değil onların gözünde. Ee, o yüzden şeriatla yönetilebilmesi için her yol mübah. E, bu yolların içinde ne var? Bu yolların içerisinde işte Türkiye düşmanı ülkelerle, milletlerle işbirliği de var. Ki zamanında işte yapmışlar. E, milli mücadele döneminde İngilizlerle, Ruslarla, e, Yunanlılarla işbirliği de yapmışlar.
Ve yapmaya da devam ediyorlar işte. E, tarikat, cemaat, cemaat, tarikat bence aynı şey de. E, şimdi onlar diyecekler, onun da açıklamalarını yapacaklar. Saçma sapan açıklamaları onlar. E, tamamen aynı şey de işte liderleri Amerikalılar, Amerikalarda, şuralarda, buralarda alamıyoruz işte. İşte bunlar Amerika ile işbirliği yapmadılar mı? Yaptılar. Diğerleri yerine göre yapmayacak mı? Vallahi yapacak. Yani onlar da yapacak. Onlara göre mevzuat tamamen şu. E, ülkedeki sistemin şeriata dönebilmesi için her yol mübahtır. Ve bu yollar içerisinde de bu da vardır. Adam diyor ki, bakın e, bu Mısırcı başının söylediği de bir şey zaten yani. E, diyor ki yani halife diyor gelsin de diyor gerekirse diyor İngiliz'in adamı olsun diyor, Amerika'nın adamı olsun çok önemli değil diyor. Yani e, bu şeriat düzeni gelsin de diyor devlet diyor İngiliz mandası olsun, Amerikan mandası olsun çok önemli değil diyor. Çünkü orası o noktası önemli değil onlar için. Yani vatan burada parçalanmış, Türk milleti e, mahvolmuş, yok olmuş, şu olmuş, bu olmuş. Adamın umurunda değil, zerre umurunda değil. Yani bu e, siyasal İslam dediğimiz özellikle bu tarikatlar, cemaatler emin olun çok tehlikeli gruplar. E, bunlara kendi içimizde kesinlikle ve kesinlikle alan tanımamalıyız. Alan bırakmamalıyız ki e, bunlar ülkeyi her her zaman sırtından vurabilirler. Yani onlar için ülkenin Türk milletinin ülkesi olmasının bir önemi yok. Tek istedikleri şey şu: Burada şeriat olsun, fark etmez. İngiliz sömürgesi olsun. Çok önemli değil yani. Buraya kadar dinleyen arkadaşların her hepsine teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Alta güzel yorumlar yaparsanız sevinirim. Çünkü <laughs> alta çok saydıracaklar bana gibi geliyor. Görüşmek üzere.